Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynayacağız. Bu arada arkadaşlar Beşiktaş kadrosu kurdum. Evet, Beşiktaş kadrosu kurdum. Buna transferler yapacağız Beşiktaş'tan. Yeni gelenleri alacağız. Mesela örnek. Eski şimdi kadromu söyleyeyim. Kalecimiz Ersin Destanoğlu. Sol kanat Necip Uysal. Sağ kanat Larin. Sağ kanat 74 Atiba. Mensah, Lens, Boyd, Vida, Welton, N'Sakala ve Enkut. Arkadaşlar bu arada şimdi Vida'yı 80 gen yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar, Vida'yı 80 gen yapıyoruz. Evet. Burada gidip gitmeyeceği de belli değil. Yani giderlerse yeni bir kadro kurabilirim arkadaşlar. Evet, Vida'yı 80'lik yaptık. Şimdi şunu ödülümüzü alalım. Bir de yıldız biletini alalım. Ondan sonra da bir tane maç oynayıp maç oynayalım ondan sonra bir tane. Evet, ödülümüzü aldık. Evet, bunu da alıyoruz arkadaşlar. Evet, aldık. Şimdi yıldız biletinden ödül alalım. Bu arada arkadaşlar kadroda kimin gitmesini ya da kimin durmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Birazdan kadroyu göstereceğim, ona göre yazabilirsiniz yorumlara. Evet arkadaşlar, yıldız peşinden 30 çıktı. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu kadrodan birinin gitmesini istiyorsanız yoruma yazın. Ya da birinin gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Ona göre alacağım. Arkadaşlar bu arada sonra sizin yorumlarınıza değişebilir kadro. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar dünya turuyla. Evet, şimdi İngiltere'de oynayalım. Evet, bu kadroyla maç yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Oyun açılmasını bekliyoruz. Evet. Atiba açtı ortayı. Vuradı. Larin vuramadı. Evet. Filili. Mensah. N'Sakala.
Arkadaşlar burada Beşiktaş'ın transferleri sizce nasıl? Mensah, N'Sakala ve şu anlık Montero var. Bir adam daha vardı. Montero'nun lisansı çıkmadığı için onu kadroya koymadım. Evet, Lens. Necip Uysal. Necip vurdu, direkten döndü Necip. Necip Uysal attı, evet 1-0. Beşiktaş. Evet, Charles. Finley. Evet. Tyler Boyd şimdi karşı takım bir şey kullanıyor arkadaşlar. Evet. Pisop. N'Sakala. Boyd. Atiba. Offside arkadaşlar. Offside'ı hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet. Kalecimiz Ersin. Burada Ersin de iyi kaleci. Evet. Ersin top kaptırdı. Evet. Ersin Destanoğlu. Evet, N'Sakala. Tyler Boyd. Atiba. Larin. Mensah. Evet. Mensah. Mensah 2-0 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bunlardan devamı gelecek. Yani bir daha yapacağım. Ama ne olur bilmiyorum. Bir dahakine ne yaparım. Yapabilirim belki. Belki yapmayabilirim ama yaparım galiba. Larin. Evet, Larin. Larin gidemedi. Sikes. Clark. N'Sakala. Evet. Evet arkadaşlar. Maçı 2-0 kazandık. Evet. İnternet gitti. Evet, şimdi geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Woodyard. Şimdi ödülümüzü alalım. Evet, dayanıklık 30 geldi. Evet arkadaşlar. Kadromuzda değişiklik isterseniz, yani birinin gelmesini ya da birinin gitmesini isterseniz yorumlara yazın. Evet, bu arada bir sonraki videoda ne yapayım onu da yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, likelamayı, yorumlamayı, kalp atmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoyla daha görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.